Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ayetül Kübra ikinci bab. Ve madem bin seneden beri iman ve Kur'an aleyhinde teraküm eden, birikmiş Avrupa filozoflarının itirazları ve şüpheleri yol bulup ehli imana hücum ediyor. Ve bir saadet-i ebediyenin ve bir hayat-ı bakiyenin ve bir cenneti daimenin anahtarı, medarı, esası olan erkan-ı imaniyeyi sarsmak istiyorlar. Elbette her şeyden evvel imanımızı taklitten tahkika çevirip kuvvetlendirmeliyiz. Evet, Risale-i Nur'u niçin okumalıyız? Külliyatta üstadımız sürekli bizi Risale-i Nur'la meşgul olmaya, Risale-i Nur'u okumaya, mütalaa etmeye teşvik eder. Ee, neden Risale-i Nur okunmalıdır, okumalıyız e, meselesine kısaca bir bakalım. Birincisi ve en önemlisi bence bu okuduğumuz paragraftır. İmanımızı taklitten tahkika çevirmek. Risale-i Nur imanı tahkikinin ilmidir. İmanı tahkikinin dersidir. Yine Kastamonu Lahikası'na bir mektupta şöyle der. İmanı kuvvetlendirmek, muhafaza etmek ve tahkiki yapmanın en kısa ve en kolay yolu Risale-i Nur'dadır. Dördüncü meselede, meyvenin dördüncü meselesinde zaten bunu uzun uzun en büyük dava, bu zamanda yaşayan bir insanın, bilhassa bir Müslümanın en büyük davasının bu olduğunu ifade eder. Burada da her şeyden evvel imanımızı taklitten tahkika çevirip kuvvetlendirmeliyiz. Malumunuz Üstadımız külliyatta on küsür yerde Risale-i Nur'un bu zamanda kazandırdığı iki tane neticeden bahseder. Sadakat ve kanaatle Risale-i Nur dairesine girenlere özellikle kazandıracağı, kazandıracağı iki netice. İşte birincisi budur. İmanı tahkikiyle hüsnü hatime. İkincisi de e, haberimiz ve yokken takarrur ve tahakkuk eden şirketi manevi uhreviye sırrıyla bütün talebelerin e, dualarına, manevi kazançlarına hissedar olmak der. Tabi bunu Kastamonu Lahikası doksan altıncı sayfada bir mektupta neye göre hissedarlık olur? Sadakat şart ama sadakatla Risale-i Nur davasına, şahs-ı manevisine bağlanıyoruz. E, İhlas, hizmet, sadakat ve takvası nispetinde hissedar olur. Bunu e, okumayla ne alakası var? Şöyle bakın, yirmi dördüncü lemanın en sonunda şöyle der. Der ki, eğer siz benim bedelime Risale-i Nur'u kısmen elde et, edip okusanız veya dinleseniz, o vakit kaidemiz mucibince bütün kardeşleriniz olan Nur şakirtlerinin manevi kazançlarına ve dualarına hissedar oluyorsunuz diyor. Zaten bunu açık bir şekilde, ama bunun şartı olarak neyi koşuyor? Risale-i Nur'la meşgul olmak, okumak veya dinleseniz diyor. E, kaidemiz mucibince bütün kardeşlerimiz olan Nur şakirtlerinin manevi kazançlarına ve dualarına hissedar olursunuz diyor. Yine e, yani Risale-i Nur'un en ehemmiyetli esası, en önemli e, meselelerinden bir tanesi de nedir? Risale-i Nur külli marifetullah bürhanlarıdır. Tafsilli ve bürhanlı marifeti kutsiyedir. İşte Kemalat-ı beşeriyenin esası ve hayatın en mühim sırrı ve gayesi olan marifetullah'tır Risale-i Nur. Marifetullah'ta terakki etmek için. Çünkü marifetullah'ta terakkiyat-ı maneviyenin derecesi yok. Yani sınırı yok daha doğrusu. Derecesi var da sınırı yok. O yüzden de marifetullah'ta terakki etmek de bu zamanda en kolay ve e, en e, kısa bir surette, en hani külfetsiz diyelim. Hani tahsili külfete muhtaç kalmadan diyor ya birinci şuada, Risale-i Nur'la elde ediliyor. Yine tabii e, birinci meseleyle alakalı ama ben yine ayrı bir e, madde olarak da bunu zikretmek istiyorum. Şimdi bize Ayetül Kübra'da yine şöyle der. Hem tevhid en ehemmiyetli ve en halavetli ve en yüksek bir vazife-i kutsiye ve bir farizayı fıtriye ve bir ibadeti imaniyedir. Tevhid, la ilahe illallah en faziletli söz. Hadis zikreder ya, en faziletli söz nedir? La ilahe illallah'tır. İşte La ilahe illallah'ın hakikatında tevhid-i uluhiyette, tevhid-i rububiyette terakki etmek, tehlilin bütün mertebelerini ders almak noktasında ve buna bağlı olarak itikadımızı Kuddüs ismine mazhar etmek için. Çünkü malumunuz tabiat lemasının başında da var ya, işte ehli imanın ağzından çıkan e, küfrü işmam eden kelimeler veya işte inanışlar eksik olmuyor. Allah'ın münezzehiyetine uygun olmayan inanışlar da olabiliyor Müslümanların içinde. İşte itikadımızı batıl fikirlerden, Allah'ın münezzehiyetine uygun olmayan e, itikatlardan, inanışlardan temizlemek, ismi Kuddüs'e güzel bir ayna yapmak noktasında Risale-i Nur mükemmel bir temizleyicidir. Yani bu noktadan belki en büyük hizmetlerinden, bize kazandırdığı en büyük e, kazançlardan bir tanesi de budur. Şimdi Kastamonu Emirdağ Lahikası'nda şöyle bir mektup geçer. Emirdağ ikide, yani bin dokuz yüz elliden sonra yazılmış olan bir mektup bu. Diyor ki Risale-i Nur'u okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar hakiki talebe-i ulumun sevaplarına ve şereflerine mazhar oldukları gibi. Şimdi burada bir duralım. Bakın yine Emirdağ Lahikası'nın sonlarında, yani son hayatının son döneminde yazdığı bir mektupta Nur medreseleriyle alakalı şöyle der. Bu suretle o dershanelerde nurların okunması ve nurlarla meşguliyete devam edenlere ve ders alanlara talebe-i ulum şerefini kazandırmaktadır. Risale-i Nur'la meşgul olan, okuyan nurları ve devam eden. Okuyup devam etmek önemli. Talebe-i ulum şerefini kazandırmaktadır. Talebe-i ulumun ise adi harekatı, yani günlük meşguliyetleri, rutin yaptığı işler, tabi e, mübah olanlar, yani e, haram olmayanlar kastediliyor, günah olmayanlar. Adi harekatı, hatta uykusu dahi ibadet hükmüne geçtiğini bazı büyük müçtehitler, mesela İmam-ı Şafii radıyallahu anh gibi büyük müçtehitler beyan etmişler. Bu talebe-i ulum meselesi şöyle: Üstadımız Afyon hapishanesinde e, defterine otuz üç tane hadis yazıyor. Bunların on altı on yedi tanesi E, ilim tahsiliyle alakalı, yani hadislerde çok çok terviç edilmiş ki külliyatta çok bu manayla alakalı zaten yerler var. Talebe-i ulum faziletiyle alakalı. İşte Risale-i Nur'la meşgul olmak diyor. Tabi beş vakit farz namazını ve yedi kebairi kılmak ve yedi kebairi terk etmek şartını zaten malumdur o. Ee, okumak veya dinlemek veya yazmak cihetiyle bir miktar meşgul olsalar hakiki talebe-i ulumun sevaplarına ve şereflerine mazhar oldukları gibi İhlas Risalesi'nde ilim talebesinin şerefini kazanmak, faziletini kazanmak, yani, yani sadece bu bile yeter bakın. O kadar büyük bir mazhariyet, o kadar büyük bir müşerrefiyettir. Kazandıkları gibi İhlas Risalesi'nde yazılan beş nevi ibadete de mazhar olurlar. Hakiki ilim talebeleri gibi onların maişetlerini temin hususundaki adi muameleleri de bir nevi ibadet hükmüne geçebilir diye kalbe ihtar edildi. Demek ki bu mektup ihtarat. Hani ihtarat var, zuhurat var, sünuhat var, ilhamat var. Bu ihtarat kalbe ihtar edildi. Ben de kardeşlerime beyan ediyorum. Şimdi bakın bizi buradan İhlas Risalesi'nin, yani Risale-i Nur'u okumak, yazmak veya dinlemek aynı zamanda diyor İhlas Risalesi'nin sonunda yazılan beş nevi ibadete de e, sizi mazhar eder diyor. Bakalım neymiş onlar? Bir, en mühim bir mücadele olan ehli dalalete karşı manen mücadele etmektir. Demek ki Risale-i Nur'u okumak sadece bize faydası olan, işte bizim imanımızı kuvvetlendiren, e, ne bileyim marifetullah'ta bizi terakki ettiren mesele değil ya, başkalarına da, müminlere de, manevi mücadeleye de, manevi havaya da kuvvet veriyor. Gafletleri, dalaletleri parça parça ediyor. Manevi cihattır diyor. En mühim bir mücadele olan ehli dalalete karşı manevi mücadele etmektir. İki, üstadına neşri hakikat. Hakikat neşri, yani peygamberlerin mesleğidir diyor ya ikinci mektupta. Risale-i Nur'da veraset-ü nübüvvet. Üstadımız bu asırda lisan-ı risaletin irsiyet noktasında son temsilcisi olduğu için e, neşri hakikat cihetinde ona yardım etmek, yani makamı tebliğin envarı altına girmek demektir. Çok çok büyük bir kutsi bir vazifedir. İki, üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. Üç, Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmektir. Nasıl? Sen nokta istinat oluyorsun. Seni bilmese de görmese de e, kalplerine kuvve-i maneviye gidiyor Risale-i Nur'un okunmasıyla. Dört, kalemle ilmi tahsil etmektir. Bu tabii şimdi okumakla da olur, mütalaayla da olur. Çünkü okuduk ya, okumak, yazmak, dinlemek, ulumu imaniye ve Kur'aniyeyi çalışmak ve fehmetmek en büyük faziletlerden bir tanesi. Ve çok çok önemli beşinci madde. Hepsi birbirinden önemli. Yani hiçbirini diğerine tercih edemiyoruz. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürü olan ibadeti yapmaktır. Yani ibadeti imaniye, ibadeti tefekkürüye. Risale-i Nur zaten mesleği tefekkür mesleği. Başından nihayetine kadar yani bütün hakaik bahislerinin e, tefekkür bahsi olduğunu, çalışıp o tefekkür, o saate mazhar olmamız gerektiğini de malumunuz Kastamonu Lahikası'nda ne yapar bize ifade eder. Yine e, önemli gördüğüm bir mesele, e, şimdi insanın en önemli, insanda pek çok duygu, cihaz, havas, hissiyat var. En önemlileri nedir? İnsanın latifeleridir. Bakın Barla Lahikası'nda bir mektupta Refet abiye cevaben hepimize hitaben yazdığı bir mektupta der. Her gün ihtiyaç gıdaya hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir. Senin gibi ruhu inkişaf edip kalbi intibaha gelen zatlar okumaktan usanmaz. Bu Kur'an-ı Risaleler, sair risaleler gibi tefekkür nevinden değil ki usanç versin, belki tegaddidir. Demek ki latifelerimizi gıdalandırmak. Şimdi insanın latifelerini, müminin latifelerini gıdalandıran en fazla farz namazdır. Zaten yirmi birinci sözde aşikardır bu. Onun yerini hiçbir şey tutamaz. Yani bu tartışmaya kapalı bir konu. Ama ondan sonra ne diyebiliriz bakın bizim için, bizim mesleğimiz noktasında Risale-i Nur'daki bu marifetullah, hakaik-i imaniye, Kur'an'ın feyzine, Kur'an'ın feyzinden gelen bu derslere mazhar olmak. O yüzden de ruh inkişaf ediyor, kalp intibaha geliyor. Çok yerlerde der ya, kalbime iman hali veriyor, veriyor Risale-i Nur, ruhuma iman zevki veriyor. Yani kalpteki çarkları, latifeleri, cihazları çalıştırıyor. Yani kalbi işlettiriyor, söylettiriyor, ruhu işlettiriyor. La ilahe illallah'la, marifetullah'la, imanın hakikatleriyle. Demek ki latifelerin inkişafında e, nedir? E, çok çok ehemmiyetli ki latifelerimiz bizim her şeyimiz malum zaten. E, manevi olarak çok esas olan e, yani varlıklarımız tabiri caizse. E, yine e, Emirdağ lahikasına manidar, hani Risale-i Nur'un okumanın, meşguliyetin, şimdi bize bakan vecihleri var. Ben hepsini yani aklıma geldikçe söylüyorum. Ama bir de e, e, umuma bakan e, vecihleri var. Bakın onlardan bir tanesi de şöyle. Der ki Risale-i Nur bu Anadolu memleketine belaların define ehemmiyetli bir vesiledir. Sadaka nasıl belayı def ediyor? Onun intişarı ve okunması. Sadaka hadis zaten. Onun intişarı ve okunması külli bir sadaka nevinde semavi ve arzi belaların define çok emareler ve çok hadiselerle tebeyyün etmiş. Hatta Kur'an'ın işaretiyle tahakkuk etmiş. Demek ki sadaka-i maneviye e, hükmüne de geçiyor. O noktadan da manevi mücahede, sadaka-i maneviye, müminlere nokta istinat olmak e, gibi noktalar bakın umuma bakan vazife cihetiyle Risale-i Nur'la. Çünkü bazı yerlerde vazife daran eder Risale-i Nur'la meşgul olma noktasında vazife olarak da bunu ifade eder. Yine e, benim önemli gördüğüm mesela Kastamonu Lahikası'nda pek çok yerlerde söyler. Her biri yüze ve bine mukabil hakiki mümin talebeleri yetiştirmek. Yani yalnız suri ve sathi değil, hakikati imanı ve hakikati İslam'ı elde et, etmeye gayret eden hakiki bir mümin ve tam bir Müslüman olmaya çalışmak için veya olmak için yine Risale-i Nur'a ihtiyacımız var. Risale-i Nur'u okumalıyız. Yine ayrı bir madde ve bu da çok geçer abilerin mektuplarında, özellikle Barla Lahikası'nda.
Ahiretimize halisane çalışmak. Hatta Hulusi abi bir mektubunda nurlarla meşgul olmanın emri hayrı azim olduğunu ifade eder. Yani en hayırlı iş, en hayırlı, en sevaplı umur, mesele, iş olduğunu ifade eder. Ahiretimize halisane çalışmak ve hayat içtimaiyenin günahlarından takva kalamıza kuvvet vererek işte veya şahs-ı maneviden gelen dualara istinad ederek hayat içtimaiyenin günahlarından muhafaza olmak için yine Risale-i Nur'la meşguliyet e, şarttır. Yani çok şeyler söyleyebiliriz. Şununla bitirelim. Yani namazın, duanın, ubudiyetin hakikatına. Çünkü Risale-i Nur'da bu konuda esas. Hani Risale-i Nur mesleğinin aciz, fakr, şefkat, tefekkür dört esası var ya. Aciz ve fakr buna bakar zaten. Namaz, namazın hakikati, İyyâke na'budu nedir, secde nedir malumunuz veya dua, duanın hakikati, duada, duanın en hazır meyvesi nasıl dua edilir, ubudiyet, kullukta. Bunlarda e, bunların hakikatine ulaşmak, hakiki bir, hakiki bir kul olmak bir yerde on üçüncü şuada şöyle ifade eder. Namazlarını mükemmel kılmak, nur talebeleri. Namazlarımızı mükemmel kılmak için de Risale-i Nur'u okumaya, Risale-i Nur'daki o bahislerle meşgul olmaya, onları mütalaa etmeye, onlardan ders ve feyz almaya ihtiyacımız var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.